Hadi bakalım beyler ya, kalkın kalkın ya, çekimi bitirmemiz lazım hadi. Hadi action action action.
Hey uşaklar, doğru söyleyin. Hadi kalkın bakalım. Bu soğukta dağ bayır çekim yapın.
Oğlum biz film değil çile çekiyoruz, çile.
Ya.
Bak şimdi bak. Ne demek? Çile çekmek de ne demek ya? Ne demek de çile çekmek de ne demekmiş? Allah çektirmesin babacığım. Bak filmin süper olması lazım. Yoksa Levent Üsteğmen'le bozuşuruz. Ya adam küsüyor be. Ne diyorduk? Action! Action!
Oğlum action değil, action değil, action, action.
Ece. Ecem benim. Ece. Ece.
Vay Jumbo vay.
Ece.
Yere bakan yürek yakana. Abayı yakmış lan bu kıza.
Jumbo. Minik kuşum. Uçan fili. Gökhan'ım. Ecem geliyorum.
Neredesin? Jumbo karidesim. Çok korkuyorum.
Korkma Ecem. Kurtaracağım sen düşmanların elinden.
Bakın şimdi, bakın şimdi.
Yettim Ecem!
Oho! Sen yetişene kadar elin gavuru kaptı lan kızı.
Ne gavuru ne kızı, ne oluyor burada ya?
Tamam tamam sakin ol. Öyle dünkü kızı konuşuyorduk biz de. Şişt. İçi gitti lan kızın sana.
Ee, etkilendi değil mi?
Aa, o nasıl söz ya? Etkilenmez mi kardeşim? Nasıl çeviktin? Nasıl cesurdun? Koğuş adına tebrik etmek istiyorum seni Jumbo. Tebrik ediyorum.
Tabii bir yerde sen de haklısın ya. Araba infilak edebilirdi. Şu anda hiçbirimiz yaşamıyor olabilirdik ya.
Tabii oğlum. Bak bir anlamda hayatımızı sana borçluyuz ya.
Aşk tanrısı Jumbo.
Allah senden razı olsun.
Kahramanımızsın sen Jumbo.
Şişt. Nasıl başardın lan? Senin gibi olmak için ne yapmamız lazım bizim şimdi?
Ya çok abartmayın bu kadar. Ya biraz zeki, biraz çevik olacaksın. Biraz da cesur. Tamam abi.
Ha. Yani. E oğlum bu da sende Allah vergisi değil mi? Şimdi biz ne kadar uğraşsak boş.
Ya yapmayın arkadaşlar. Siz de iyi çocuklarsınız. Hop. Ama biraz cesaretiniz eksik. O da zamanla olur işte.
Şaşkın.
O ben var ya, de bu herifle beraber olacak gacıya acırım be ya.
Oğlum hiç kız arkadaşı olmamıştır ki çocuğun.
Nerede? Sen ne konuşursun be? Sanki senin oldu.
Arkadaşlar, Jumbo Gökhan'ın karşı cinsle münasebetini sağlamak bence bizim görevimizdir. Neden? Çünkü bir anlamda hayatlarımızı kendisine borçluyuz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Tabii tabii.
Yani. İlan ediyorum. Arkadaşlar, Jumbo Gökhan'ın artık bir sevgilisi var.
Nasıl, Nasıl yani?
Sevgili kahramanım Gökhan. Bir. Dünkü talihsiz kazada kazada
Aslında hayatımın aşkını bulabileceğimi nereden bilebilirdim ya?
Vay, vay.
Nereden?
Tosun, ne yapıyorsun oğlum? Bıraksana şu kamerayı yerine.
Ya ne kıymetli kameran varmış ya. Yemedik ya. Allah Allah.
Kurtarıcı gibi ortaya çıktığından beri...
Yönetmenim, Fato ne zaman başlayacağız diye söyleniyor. Işık buluta mı giriyormuş? Öyle bir şey oluyormuş işte.
Ya tamam tamam işte. Beş dakikaya kayıttayız. Benim şimdi ufak bir işim var. Hadi, hadi action, action, action.
Ya yardımcı yönetmen miyim, ayakçı mıyım belli değil. Babamın askerliğinde işe yarıyor.
Nerede kalmıştık?
Evet.
Gökhan, sen benim hep beklediğim erkeksin.
Yok artık. On bir, on iki, buz gibi.
Gökhan, bir dakika gelsene. Abi Nizamiye sana mektup bırakmışlar. Komutanlar okumasın diye gizlice getirdim.
Mektup mu? Anam! Ece bana mektup bırakmış.
Şaşkın. Aç bakalım ne yazmış.
Ne oluyor lan?
Jumbo, aşk mektubum lan. Ne işler çeviriyorsun sen?
Ver bakalım bana selam yazmış mı?
Git ya git. Özel.
Kahramanım. Hayatımın aşkı. Hay ne? Hayatımın aşkı demiş. Anam!
Başka ne diyormuş kız?
İşte Jumbo. Kardeşim her şeyi anlat demiyoruz ya. Ne olmuş abicim? Kız sana aşık mı olmuş?
Vahşi cazibene dayanamamış. Ne diyor oğlum söylesene lan.
O da beni seviyormuş.
Ne?
Kazanova! Jumbo! Kazanova! Kazanova! Jumbo! Kazanova! Hey!
Anam! Ne yapacağım ben şimdi?
Dur, dur bir sakin ol. Gidip hazırlanıyorsun abicim, biz de kızları oyalıyoruz, tamam mı?
Ne hazırlığı yapacağım ben ya?
Şşt, sakin ol, sakin ol. Benim hisli mandam bak güzelim, temizleneceksin. Dişlerini fırçalayacaksın, tıraş olacaksın, tamam mı? Koş kulaklarını temizleyeceksin, göbeğin içine çek. Hadi çabuk durma, çabuk. Koş, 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 çabuk.
Baba ben bizim takımı toplamaya gidiyorum. Sen de kızlar çıkar çıkmaz ziyaretçi parkına getir, okey?
Tamam anlaştık.
Anlaştık.
Orada Gerek yok, orada buluşacağız, tamam.
Saatleri ayarlayalım mı?
Aa şey, bunlar sizin için Levent Bey. Buyurun. Aa, yani hepiniz için bize çok yardımcı oldunuz.
Teşekkür ederim.
Umarım bir gün siz de bizi ziyarete gelirsiniz.
Ee, Tibet'e ne olacak Levent Bey?
O da her Türk genci gibi askerliğini yapacak.
Bence her erkek mutlaka askerlik yapmalı. Yoksa olgunlaşamıyorlar. E, askerlerle uğraşmak zordur herhalde, ha?
Evet, zor olabiliyor. Ee, mesela şimdi denetlemeye çıkacağız. Öyle değil mi komutanım?
Ne? Ha tabii ya, denetleme. Ee, ama isterseniz ben tek başıma da çıkabilirim üsteğmenim. Hı?
Yo, misafirlerimiz anlayış gösterecektir herhalde.
Aa, tabii anlıyoruz, işiniz var.
Bayıldığımda yanımda siz vardınız. İnşallah hep bu kadar şanslı olurum.
İnşallah, inşallah.
Ne, hoşça kalın, görüşürüz.
Hı hı.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kıskanç kadın ya, aramıza girdi.
Dedim ben, kesin aralarında bir şey var.
Jack! <laughs> Merhaba kızlar, nasılsınız? Ne yapıyoruz? Ha? Durun durun ben söyleyeyim isterseniz. Şöyle ziyaretçi parkına doğru uzanalım mı? Ben de size yolda sıcak sıcak Bodrum anılarımı anlatırım. Ha, ne dersiniz?
Ne dersin, takılalım mı?
Tamam.
Süper. Buyurun. Efendim geçen yazda sanırım Bodrum'dayım. Maria adında bir animatör sevgilim var. Kendisi Beyaz Rusya'dan geliyor. Bizim evde oturduk, animasyon yapıyoruz. Efendim asfalyalar atmaz mı?
Asfalya mı? O, o kim?
Eftalya diyecektin herhalde.
Asfalya diyecektim. Asfalya İzmirce'de sigorta demektir.
Hmm.
Daha neler öğreneceksiniz benim cahil perilerim. Efendim, asfalyalar attı, benim de kafam attı değil mi? Bak şimdi.
Burada mısın oğlum? Ha, yarısı yenmiş bir çikolata. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Jumbo. İçeride misin lan?
Değilim.
Değilsin. Şşt. Hadi oğlum geldi kız, çıksana.
Yok gelmeyeceğim ben. Tuvaletteyim.
Ne diyorsun be oğlum ya? Allah Allah, tuvaletin sırası mı şimdi? Aç şu kapıyı.
Gelmeyeceğim dedim abi. Çok çirkinim.
Ne?
Çirkinim.
Oğlum delirdin mi be? Kızlar söyler öyle kendine çok çirkinim mok çirkinim. Hadi aç. Hem öyle erkek adamda yüz güzelliği falan aranmaz.
Ha, mesela, mesela Hamza abinin adı neden arıza? Çünkü kendisi arıza.
Ya şimdi mesela bizim Arıza abimiz sevgilisine hediye edebilmek için kibrit çöpünden ev yapabiliyor yani.
Durun durun ne olur ne olur ben anlatayım.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Aman pek bir heyecanlandın. Bana bak babacan. Hmm.
Neyse efendim, Arıza abim böyle arada bir hömler. Siz onu aldırmayın. Şimdi efendim hikaye kantinde başlıyor. Arıza abim kibrit çöpünden ev yapıyor. <laughs> Bu kara oğlan da kıskançlığından evi kundaklayıp yakıyor. <laughs>
Asparagas yapmayasın böyle yalan yanlış. Ben bir şey yapmadım. Bu kendiliğinden alev aldı.
Ev yandı, yandı.
Tamam mı kardeş? Unutma kız sana hasta. Yüzündeki yaralara falan takılmaz.
Takılmaz değil mi?
Takılmaz. Şöyle hafiften bir iki flört edersiniz, tamam mı? Sonra çıkarırsın mektubu verirsin. Unutma bak kız sana hasta.
Kız bana hasta. Bizim abazalar da kıza hasta. Şuraya bak hepsi başından şişmişler. Nasıl konuşacağım?
Bir şey olmaz ben hallederim sen yürü.
Bu korktu. Hayalet vardı.
Yok yok ben korkmadım.
Hayalet. Gitme Tosun'la.
Ben korkmadım ki. Bu korktu.
Orada şey yapın.
Beyler!
Ha, ha.
Bütün erler toplandık mı?
E, toplandık, toplandık.
Toplandık, toplandık.
Ne haber?
Gel. Bütün erler
Toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk niye yıprandık, yıprandık, yıprandık. Bütün eller toplandık, toplandık, toplandık.
Sorduk niye yıprandık?
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Sen Hülya Avşar'dan bile güzelsin.
Gerçekten mi?
Ekmek çarpsın.
Sorduk niye yıprandık, yıprandık, yıprandık.
Alo!
Yaktı çıramızı be, yaktı.
İyice uzaklaş, hemen uzaklaş.
Ne oluyor burada beyler? Ne bu gürültü be? Ya biz sizi kendi halinize bırakamayacak mıyız? He? Bırakamayacak mıyız?
Bırakamayacaksınız komutanım.
Subhanallah!
Ama sordu.
Naci! Yarın denetleme var. Şu halinize bakın ya. Asker misiniz, dansöz müsünüz belli değil. Layla mı lan burası? He? Layla mı?